Evet, merhaba çocuklar. Bu videoda sizlerle dördüncü üniteyle alakalı birkaç soru çözeceğiz. Başlayalım hemen isterseniz. Soru bir. Peygamber Efendimiz kaç yaşında, kaç yılında ve nerede doğmuştur? beş yüz yetmiş birde biliyorsunuz Mekke'de dünyaya gelmiştir Peygamber Efendimiz. İkinci soruya geçelim. Peygamber Efendimiz kaç yaşında babasını kaybetmiştir? Biliyorsunuz Peygamber Efendimiz daha doğmadan önce babası vefat ediyor. Yani Peygamber Efendimiz annesinin karnındayken babası vefat ediyor. Dolayısıyla cevabımız Adana olacak yine. Üçüncü soruya geçelim. Peygamber Efendimizin dedesinin adı nedir? Abdülmuttalip biliyorsunuz Peygamber Efendimizin dedesinin adı. Evet, dedesi vefat ettiğinde Peygamber Efendimiz kaç yaşındadır? sekiz yaşındaydı biliyorsunuz. Peygamber Efendimiz'i dedesi altı yaşından sekiz yaşına kadar bakıyor. Dolayısıyla sekiz yaşındayken vefat ediyor dedesi. Evet, beşinci soru. Peygamber Efendimiz doğduğu dönemde Mekke ile ilgili verilenler hangisi yanlıştır? Bakalım. Putlara tapanların sayısı fazlaydı. Doğru. Kölelere haksızlık ve eziyet yapılıyordu. Doğru. Kadınlara değer verilmiyordu. Doğru. Kız çocukları oldukça önemli bir değer olarak kabul edilirdi. Tam aksine kız çocuklarına değer verilmezdi bu dönemde. Evet, sonraki soruya geçelim. Peygamber Efendimiz ile ilgili aşağıdakiler verilenlerden hangisi yanlıştır? İlk evliliğini yirmi beş yaşında yapmıştır. Doğru. kırk yaşında ilk vahiy gelmiştir. Doğru. İlk vahyi Hira mağarasında almıştır. Bu da doğru. İlk Ayşe Hazreti, ilk eşi Hazreti Ayşe'dir. Yanlış. İlk eşi Hazreti Hatice'dir. Hazreti Hatice vefat ettikten sonra Peygamber Efendimiz yine evleniyor. Bu sefer Hazreti Ayşe ile evleniyor. Dolayısıyla cevabımız Denizli olacak. Evet, yedinci soru. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğmadan önce halkın çoğunluğunu putlara tapıyordu. Fakat halkın az bir bölümü Hazreti İbrahim'den kalma bir tek olan Allah'a inanma inancı olan neye? Haniflik. Hanifliğe inanıyordu. Dolayısıyla cevabımız Adana olacak. Sonraki sorumuz Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem çocukları ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Bakalım. Toplamda yedi çocuğu olmuştur. Doğru. üç erkek ve dört kız çocuğu olmuştur. Doğru. Hazreti Zeynep ilk kızıdır. Bu da doğru. Hazreti Kasım radıyallahu anh sonuncu erkek oğludur. yirmi yaşlarında vefat etmiştir. Hayır. Peygamber Efendimizin sonuncu oğlu Hazreti Kasım değil, Hazreti İbrahim'dir. Ama o da çocukken vefat ediyor. Hazreti Kasım da daha çocukken vefat ediyor. Dolayısıyla cevabımız ne olacak? Denizli olacak.
Yukarıda verilen noktalı yeri aşağıdakilerin hangileri getirmelidir? Bakalım. Hazreti Muhammed peygamber olmadan önce çok dürüst ve doğru bir kişiliği olduğu için Mekkeliler ona, Mekkeliler tarafından ona ne deniyordu? Muhammedül Emin şeklinde hitap edilmekteydi. Dolayısıyla cevabımız Adana olacak. Ve bir sonraki sorumuz, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gençlik yıllarında Erdemliler topluluğuna alınmıştır. Bu topluluğa sadece dürüst, güvenilir kişiler alınıyordu. Erdemler topluluğunun sorumluluğu sizde olsa, topluluğa alacağınız kişilerden hangi özellik olmasını istemezsiniz? Asla yalan söylemeyen, bunu istersiniz. Her zaman doğru, doğru yolda ilerleyen, bunu da istersiniz. Dürüst ve güvenilir olan, bu da istenir. Zor durumlarda ufak da olsa yalan konuşan, bu istenmez tabii ki. Dolayısıyla cevabımız Denizli olacak. Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilgili aşağıda verilen hangisi yanlıştır? İsmini dedesi Abdülmuttalip vermiştir. Doğru. Süt annesi Halime'dir. Bu da doğru. altı yaşında annesini kaybetmiştir. Bu da doğru. Annesinin adı Ayşe'dir. Hayır, annesinin adı Amine'dir. Dolayısıyla cevabımız Denizli olacak. Kutlu Doğum Haftası ülkemizde hangi tarihte kutlanır? Kutlu Doğum Haftası biliyorsunuz Peygamber Efendimizin doğduğu hafta için söylenir ve Nisan ayının ilk haftası kutlanır. Evet, sonraki sorumuz, yukarıda verilen kişilerden hangisi Peygamber Efendimizin aile büyüklerindendir? Abdülmuttalip tabii ki dedesidir. Abdullah babasıdır. Amine e, Peygamber Efendimizin annesidir. Hatice, Hazreti Hatice ise Peygamber Efendimizin eşidir. Dolayısıyla aile büyüklerinden değil de eşi kabul edilir. Evet, on dördüncü soru. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gençlik yıllarında hangi işle uğraşıyordu? Biliyorsunuz amcası ticaretle uğraştığı için Peygamber Efendimiz de ticaretle uğraşıyordu. Evet, son sorumuz. Hazreti Muhammed Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kaç yaşında ve nerede vefat etmiştir? Peygamber Efendimiz biliyorsunuz Medine'ye hicret etmişti. Dolayısıyla Medine'de vefat ediyor. Mekke'ye daha sonra dönmüyor ve altı yüz otuz iki yılında vefat ediyor. Evet, sorularımız burada bitiyor. Bu dördüncü üniteyle alakalı sorularımızı daha sonraki videolarımızda aynı şekilde yine soru çözümlerimiz olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.